Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Voiterm Dijital Seçim firma sahibi Cengiz Pişirici. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Şöyle bahsedeyim isterseniz. yirmi yıllık bir finansal bankacılık sektörünün içerisinde teknik kadro itibariyle bakarsanız A T M terminalleri yöneticisi yöneticiliği yaptım ve oradan da emekli oldum. Buradaki bilgi birikimi daha sonradan aklımıza gelen dijital seçim terminal üretme fikriyle beraber harmanlayıp ortaya çıkartmaya, o bilgi birikimi aktarmaya çalıştım. Böyle.
Harika. Bu fikir nasıl oluştu? Biraz da anlatır mısınız? Nasıl bir hizmet veriyor?
Şöyle anlatalım. Yani iki bin on beş senesi itibariyle aklımıza bu, yine o senede de bir seçim vardı. Dijital seçim olarak yapabilir miyiz düşüncesiyle beynimizde yer etti. Ancak şartlar itibariyle teknoloji buna hazır değildi. Manipülasyona çok fazla açık olunca bu fikri rafa kaldırdık. Sonradan iki bin yirmi iki İstanbul Ticaret Odası başkanlık seçimleri esnasında tekrar bu fikir gündeme gelince nasıl yapalım? Bunu ortaya çıkarttığımız takdirde manipülasyonu, güvenliği sağlayabilecek güzel bir tasarım yapabilir miyiz diye düşündük. Arkadaşlarla istişare ettik. Gerçekten teknik şartlarda buna el verince bir çalışmaya başladık ve yirmi aylık bir seçim süreci, yani pardon çalışma sonucunda bunu hayata geçirdik.
Ne güzel, harikulade. Peki dünya genelinde dijital seçim terminal örnekleri hakkında bilgi verir misiniz? Bu hayatı çok kolaylaştırıyor. Yani vatandaş için o kadar güzel bir hizmet ki.
Aslında şöyle bakalım, dünya literatürünün içerisinde bunu kullanmaya çalışan, eski teknolojiyle kullanmaya çalışan bazı ülkeler var. Bunlardan bir tanesi en başta Amerika Birleşik Devletleri. İngiltere, Hindistan, Brezilya bunlara örnek olarak teşkil edebilir. Yani Amerika'da baktığınız zaman kodlama denilen veya işte e, küçük iğneleme kartları iğneleyerekten yapılmış olan bir seçim sistemi var. Bazı bölgesel yörelerde postayla e, oy kullanma imkanı söz konusu.
Evet.
Bu aynı zamanda İngiltere'de de. Mesela geçen gün, yani geçen gün derken Hindistan'da bir ya bir buçuk aylık, altı haftalık bir seçim süreci başladı. Orada da butona basarak dijital seçim sistemi ile oy kullanacak seçmen kolay mı?
Ne kolay. Yani vatandaş için kolay ama altyapı tabii çok komplike.
Aslına bakarsanız işte burada da bu sıkıntı var zaten. Biz bu düşüncemizi hayata geçirirken bir yandan da dünya literatürünün içerisindeki tüm cihazları incelemeye çalıştık. Eski A T M terminolojisini bilince oradaki terminal yönetimiyle beraber bunları harmanladık.
Yıllar önce bekarken sağ olsun Y S K bir sandık başkanlığı da görevde verince aynı zamanda bir seçmen olmanın vermiş olduğu bilinçle bunları nasıl düzenledik?
Ne güzel.
Hepsini bir harman haline getirdik. Teknolojiyle beraber baktığınızda bir manipülasyonu önleyelim, güvenlikli olsun, seçmen hızlı ve kolay bir şekilde ilerlesin ve herkes memnun olsun düşüncesiyle yola çıktık. Başardığımıza da inanıyoruz. Hedefi de büyük tutuyoruz inşallah.
Ne güzel. Harika. Peki cihazınızın geleceği hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Cihazımız şöyle düşünelim, yani Türkiye standardına baktığımız zaman yasal bir prosedüre henüz hazır değil.
Tabii.
Bununla alakalı olarak Cumhurbaşkanımızın ve Y S K Başkanımız
Onay gerekiyor, regülasyonlar gerekiyor.
ilk önce yasal prosedür değişecek. Yasal prosedür değiştikten sonra şimdi onlar kendi taraflarından bakmak zorundalar. Doğru. Biz de hem o taraftan baktık bir de kendi tarafımızdan baktık. Dijital seçime izin verilirken cihazı tek seferlik kullanılması değil de her yerde kullanalım düşüncesiyle hareket etmeye çalıştık. Bunda da örnek verdim. Yani biraz önce İstanbul Ticaret Odası'nın başkanlık seçimlerine baktığınız zaman orada bir sürü meslek odaları var. Veya Türkiye Tabipler Birliği veya Türkiye Barolar Birliği, sendika başkanlıkları, siyasal parti başkanlıkları, site yönetimleri veya öbür taraftan anket tarzında hepsini kapsayacak bir yazılım, bir tasarım sistemiyle hayata geçtik.
Evet, spor kulüpleri mesela.
Hepsini, bunların hepsini seçimle aklınıza gelebilecek olan ne olay varsa bunu işin içerisine dahil etmeye çalıştık. Ve başardık da.
Ne güzel. Şahane.
Başardık.
Yani uygulandı mı bu?
Uygulama noktasında yasal prosedür şu anda tam buna izin vermiyor. Şöyle ki,
Yani ülke seçiminde olmasa bile daha lokal konularda veyahut da herhangi bir söylediğiniz gibi mesela ticaret odasında böyle bir deneme yapıldı mı?
onda da yasal prosedüre takılıyoruz. Çünkü e, Dernekler Kanunu'na baktığınız zaman Dernekler Kanunu Y S K belirliyor. Burada bazı e, S T K'larda onların da kendi tüzüklerinin içerisinde e, seçim yapma alternatifi belirlerlerse burada bir olay var. Geçen sene Ekim ayında bir siyasi parti bizden kendi aday adaylarını belirlemek için kullanmak istediler. Bakın parti başkanlığı seçimi için kullanmaya çalıştıkları zaman yasal prosedüre takılıyor ama kendi içlerindeki aday adayları belirlerken prosedüre takılmadan bu imkanı sağlama durumu söz konusu. Ona da göre de işte yasal şartlar izin verirse biz hepsine hazırız.
Ne güzel, şahane. Peki Y S K ve Ankara Üniversitesi arasında yapılan protokolün sizin firmanıza etkisi nedir, faydası mı var, zararı mı var?
Şimdi prosedür açısından baktığınız takdirde orada bireysel çalışmalar söz konusu. Yani iki tane aslında tüzel kişiliğin bir çalışması söz konusu olacak. Bize fayda sağlar mı? Onların alacakları kararlara bağlı. O kararlar haricinde şöyle de düşünmekte fayda var. Bu zaten alınacak olan bir kararlar bizim önümüzü açacak.
Ancak e, onlar kendi tarafından düşüneceklerdir. Şöyle ki Yüksek Seçim Kurulu dört senede veya beş senede yapılacak olan seçimlerle alakalı olarak bazı kararlar alacaklar. Bu yine bizi kapsarken bir yandan da S T K'ları da düşünecek tarzda da hareket etmekte fayda var. Bu açıdan da değerlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Mutlaka bize yansıyacak ama olumlu olacağına inanıyorum.
Kesinlikle. Ne güzel. Yani harika bir fikir gerçekten. Ee, daha evvelden böyle bir fikir var mıydı? Tabii onu da bilmiyoruz. Ee, ilk kez siz mi geliştirdiniz? Dünyada örnekleri var. Yani siz de öncülük yapıyorsunuz.
İnşallah.
Ne güzel. Peki bu dijital seçim terminalinin kullanımı sırasında manipülasyonlara engel olmak için ne tür tedbirler düşünüyorsunuz?
Cihazı tasarım yaparken ilk etapta biz de kendimiz güvenliğe önem verdik. Şimdi A T M terminolojisine baktığınız takdirde burada bir kartla kullanım söz konusu ama arka planda mutlaka bir güvenlik ve internet bacağı vardı. İnternet bacağını biz burada manipülasyona ön planda tutacağı için devre dışı bırakalım dedik ve kapalı devre bir sistem kurduk. Kapalı devre kurarken de özellikle güvenlikli ve cihaz bazında bir güvenlik sistemi kurmaya çalıştık. Her cihazın ayrı bir güvenlik sistemi var ve kapalı devre çalışıyor. Dışarıdan müdahale edebilme şansının minimumu, gerçekten minimuma indirdik. Bu sadece nasıl olabilir, vandalizmle olabilir diye düşünmeye başladık.
Maalesef.
Onda da bizim yapabileceğimiz zaten bir şey yok.
Güvenlikle ilgili değil mi ee, bir konu? Peki efendim, seçmenin hangi partiye oy verdiği kayıt altına alınacak mı? İnsanlar bundan çekinebilirler çünkü gizlilik esas biliyorsunuz.
Ben bir seçmenim. Benim kime oy verdiğimi hiç kimsenin bilmemesi gerekir. Dijital ortama baktığınız zaman şu anki hayatımızın içerisinde kullanmış olduğumuz cep telefonları en büyük aslında bizim manipülasyonu yapan büyük firmalara reklam açısından bakıldığı takdirde bilgi veren kopya cihazlar. Biz burada seçmeni ayırdık. Seçmenin yapmış olduğu her türlü oradaki tercih ayrı bir data olarak ve hiçbirisi kendisiyle, kendi kişiliğiyle veya oradaki kullanmış olduğu I D ile eşleşmemekte. Bunu özellikle dediğim gibi ben kendimi bir seçmen olarak düşündüğüm için, çünkü bu aynı zamanda fişlenme anlamına gelir.
Maalesef.
Bu güvenli, yani siz ne yaparsınız? Cihaza veya üretime veya yazılıma baktığınız zaman güvenmezsiniz. Biz bunu devre dışı bıraktık.
Çok güzel.
Kesinlikle. O noktada gönlümüz rahat ve mutmainiz yani.
Çok önemli. Çok önemli. Yani seçmen bunu bekler çünkü sizden. Çok önemli. Peki efendim, dijital seçim e, terminalinin başka faydaları var mı anlatmak, eklemek istediğiniz?
Fayda açısından bakarsanız Aslında bir yandan çağa ayak uyduruyorsunuz.
Hı hı.
Çağa ayak uydurmanın yanı sıra baktığınızda cihaz ne yapmalı? İnsan hayatını kolaylaştırmalı. Teknoloji ne için var? Bunun için var zaten. Cep telefonu niye kullanıyoruz? Öyle düşünelim.
Mesela blockchain var, onunla bir bağlantısı var mı?
Blockchain'le bir bağlantısı yok. Şöyle ki blockchain'in tabanına baktığımız zaman blockchain internet tabanlı çalışmakta. İnternet tabanlı çalışırken de şöyle de bir durum söz konusu. Aynı zamanda kullanıcıların I D'si ve şifresiyle giriş yapması demektir. Bu bir zaman kaybıdır. Ve bu bilgilerle beraber internet altyapısına baktığınız zaman bir kişinin kendi e, bilgisayarındaki virüsü tamamen sistemi etkileyebilme imkanına sahip aslına bakarsanız. Onu da düşünmekte fayda var. O yüzden biz kapalı devre ve internet tabanı olmadan bir cihaz üretip bir yazılım sistemiyle beraber hayata geçtik. O noktada da müsteriyiz yani.
Ne güzel. Peki, e, Türkiye'nin ilk dijital seçim altyapısı kullanıma hazır diyebilir miyiz?
Ne zaman isterseniz.
Değil mi? Yakın zaman olabilir yani bu yasalar çıktığı takdirde.
Ne zaman isterseniz. Aslına bakarsanız bakın iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde biz hazırdık. Sadece seri üretime geçmemiz gerekiyordu. otuz bir Mart yerel seçimlere baktığınız zaman onda da hazırdık. Hala da hazırız. Burada sadece bize işte gelin buyurun şurada kullanılması uygundur denildiği takdirde sorun değil. Bu S T K'lar için de geçerli, Y S K için de geçerli, devletimiz için de geçerli. Biz hazırız. Ne zaman istenirse.
İnşallah en kısa zamanda uygulama imkanı bulabileceksiniz.
İnşallah. Bekliyoruz.
Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak Türkiye'de ve dünyada elektronik seçim sisteminin geleceği nasıl şekillenecek? Sizin öngörünüz nedir?
Aslında çok güzel bir konu, çok güzel de bir soru. Şöyle de düşünmekte fayda var. İnsanoğlu olarak biz gelişmeye açık bir varlığız. Biz ne kadar gelişmek istiyorsak, bunu ne kadar doğru şekilde kullanmak istiyorsak bu bizim faydamıza. Kendi bünyemiz içerisinde bir tekamül geçirmemiz lazım. Bir içtihata tabi olmamız lazım. Biz bunu kullanmak istiyor muyuz? İstiyorsak nasıl kullanmak zorundayız? Ve bununla alakalı olarak neler yapılabilir? Bize faydaları nelerdir? Fayda açısından baktığınız takdirde, şimdi en başta e, bu cihazın kullanılmasıyla beraber matbaa ve kırtasiye giderleri, manipülasyon devre dışı, personel giderleri ve e, aklınıza gelebilecek başka unsurlar, hız, zaman kazancı, insan hatalarını geri planda bırakabilecek bir mantık, bir sistem var burada. Ve biz hazırız. Dünya literatürü açısından bakacak olursanız biz rakiplerimizi de inceledik ve onların da fevkinde bir ürün geliştirdiğimize de inanıyoruz.
Ne güzel. Maliyet açısından çok büyük faydaları var. Aynı zamanda ülkenin prestijini arttıran bir şey bu. Yani biz dijital seçim uyguluyoruz demek.
Haklısınız. Belirli bir noktaya geldiğimizi kanıtlamamız gerekiyor. Ülke olarak kanıtlamamız ve bunu aynı zamanda satarsak, yani yurt dışına açılmak için de çalışmalarımız, zaten çalışmalarımız var bu noktada, bu ülkemizin prestijini artıracak.
İhraç da edebilirsiniz. Bu bir know-how meselesi.
Know-how'u açmaya da hazırız. Yani kendimizi saklamak da istemiyoruz. İstenirse devletimize de, S T K'larımıza da veya yurt dışına da her türlü şekilde açmaya da hazırız.
Harika. Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bize bir fırsatı verdiğiniz için aynı zamanda bu fırsatı devletimizden de S T K'lardan da bekliyoruz.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.